Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınav için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosu ile yine birlikteyiz. Bu dersimizde 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun 2. bölüm işveren ile çalışanların görev, yetki ve yükümlülükleri kapsamında madde 14 ve madde 15'teki madde yükümlülüklerinden bahsedip akabinde de bu yükümlülüklerle ilgili soruları birlikte çözmeye çalışalım. Vakit kaybetmeden dersimize geçecek olursak madde 14. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi. İşveren A. Bütün iş kazaları ve meslek hastalıklarının kaydını tutar. Gerekli incelemeleri yaparak bunlar ile ilgili raporları düzenler. B. İş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanı zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlar ile ilgili raporları düzenler. 2. İşveren aşağıdaki hallerde belirtilen sürede Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunur. A. İş kazalarının kazadan sonraki 3 iş günü içinde. B. Sağlık hizmeti sunucular veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü içinde. 3. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları, meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. 4. Sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını yetkilendiren sağlık hizmeti sunucular ise meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Madde 15. Sağlık gözetimi. 1. İşveren A. Çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik risklerini dikkate alarak sağlık gözetimine tabi tutulmalarını sağlar. B. Aşağıdaki hallerde çalışanların sağlık muayenelerinin yapılmasını sağlamak zorundadır. 1. İşe girişlerinde. 2. İş değişikliğinde. 3. İş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaşmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde. 4. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla. 2. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacaklar, yapacakları işe uygun olduklarını belirten sağlık raporu olmadan işe başlatılamaz. 3. Bu kanun kapsamında <clears throat> alınması gereken sağlık raporları iş yeri hekiminden alınır. 50'den az çalışanı bulunan ve az tehlikeli iş yerleri için ise ÇASMER'lerden, yani çalışan sağlığı merkezlerinden, aile hekimlerinden veya diğer kamu sağlık hizmeti sunucularından alınabilir.
Raporlara itirazlar Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen hakem hastanelere yapılır. Verilen kararlar kesindir. 4. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet işverence karşılanır, çalışana yansıtılamaz. 5. Sağlık muayenesi yaptırılan çalışanın özel hayatı ve itibarının korunması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Madde 14 ve madde 15 hükümlerini açıkladıktan sonra gelelim bu madde hükümleriyle sorularımıza. Özellikle madde 14 iş kazası ve meslek hastalıkları kayıt ve bildirilme ile ilgili özellikle arkadaşlar ÖSYM burada oldukça fazla soru sorduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu kısımdaki madde 14'teki kısımların tamamı ÖSYM tarafından sorulmuş sorulardan oluşuyor. Birinci soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre işverenlerin iş kazası ve meslek hastalıkları ile ilgili kayıt ve bildirim yükümlülüğü kapsamında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen altını çizelim ve Mayıs 2018'de DSP'ye sorulmuş bir soru. A. Bütün iş kazaların ve meslek hastalıklarının kaydını tutar, gerekli incelemeler yaparak bunlar ile ilgili raporlar düzenler. Doğru. B. İş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanı zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanı zarara uğratma potansiyeli olan olaylar inceleyerek bunlarla ilgili rapor düzenler. Doğru. İş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. D. Sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Bakınız, öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. E. Sağlık hizmeti sunucuları iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 5 gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir diyor. Arkadaşlar bakınız, sağlık hizmeti sunucuları iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren değil arkadaşlar. Burada işte meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları, bakınız ön tanısı koydukları vakaları en geç, şöyle şurayı bir silelim. En geç 10 gün içinde, 10 gün içinde. Şurası da arkadaşlar demek ki öğrendiği değil, meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek durumundaymış. Dolayısıyla birinci soruda yanlış olan cevabımızı Edirne'de gördük. Birinci soruda Edirne diyoruz. İkinci soruya bakalım.
6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iş kazası bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen işverene uygulanacak idari para cezası aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir? Mayıs 2019'da A sınıfına sorulmuş. A. İş müfettişleri, B. Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri, C. Sosyal Güvenlik Kurumu, D. Hazine ve Maliye Bakanlığı, E. İş Mahkemeleri. Arkadaşlar, iş kazası bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyen işverene uygulanacak idari para cezası Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından işverene verilecektir. Dolayısıyla ikinci soruda doğru cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre işveren bir iş kazasını en geç kazadan sonraki kaç iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmekle yükümlüdür? Mayıs 2019 diğer sağlık personeli. Bakınız, bir işveren bir iş kazasını en geç kazadan sonraki kaç iş günü arkadaşlar? 3 iş günü. Dolayısıyla doğru cevabımız 3. soruda Bursa. Dördüncü soruya bakalım. Bakınız dördüncü soru da aynı. Yalnızca kelime oyunları yapmış ÖSYM. Üçüncü soruyu Mayıs 2019'da sormuş. Dördüncü soruyu Kasım 2020'de C sınıfına sormuş. Bakalım. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre işveren sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren en geç ne kadar süre içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir? En geç ne kadar süre içerisinde arkadaşlar? Bakın burada meslek hastalığı öğrendi en geç öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek durumunda. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde iş kazası, iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünü ruhen ya da bedene engelli hale getiren olay şeklinde tanımlanmıştır? Aralık 2019'da B sınıfına sorulmuş. A. 4857 sayılı İş Kanunu, B. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu, C. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu, D. 5393 sayılı Belediye Kanunu, E. 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu. Arkadaşlar yukarıda iş kazasının tanımı yapılıyor. İş kazasının tanımı da 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'nda bu şekilde tanımlandığını ifade ediyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa. Altıncı soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç kaç gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir? Bakınız, sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç arkadaşlar 10 gün içerisinde Altıncı soruda doğru cevabımız Ceyhan. Nereye bildiriyor? Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir diyoruz. Yedinci soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre meslek hastalıklarının bildirimi yeri ve bildirim süreleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Doğru olanı bulacağız. Aralık 2022'de B sınıfına sormuş ÖSYM. A. İşveren sağlık hizmeti sunucuları tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. İşveren, tekrar okuyalım. Sağlık hizmeti sunucuları tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. Bizden de doğru istemişti. Doğruyu A'da gördük ama diğerlerine de bir bakalım. B. Yetkilendiren sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içerisinde Sağlık Bakanlığı'na bildirir diyor. Bakınız arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı yok. Sağlık Bakanlığı değil. Neresidir? Bakanlık, yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olacak ama burada tabii Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirecektir diyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir diyoruz. Bu yanlış. C. İşveren iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde Sağlık Bakanlığı'na bildirir diyor. Yine Sağlık Bakanlığı değil arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Kurumu diyelim. D. İşveren sağlık hizmeti sunucuları tarafından tanı konan meslek hastalığının tanı konduğu tarihten itibaren 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Burayı bir okuyalım. İşveren sağlık hizmeti sunucuları tarafından tanı konan meslek hastalığının tanı konduğu tarihten itibaren 3 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Hayır arkadaşlar, burada sağlık hizmeti sunucuları bunu işveren bildirmiyor. İş yeri hekimi ve sağlık hizmeti sunucuları tanı konmuş vakaları 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek durumundadır. Burası da yanlış. E. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç bir ay içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. En geç bir ay değil arkadaşlar, en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir diyoruz. Dolayısıyla burası da yanlış. 7. soruda doğru cevabımızın Adana olduğunu görüyoruz. 7. soruda doğru cevap Adana, geçtik. 8. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2023 A sınıfına sorulmuş bir soru. A. İşveren bütün meslek hastalıklarının kaydını tutar. Doğru.
B. İşveren sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. Bakınız burada ne diyor? Meslek hastalığı diyor. Öğrendiği tarihten itibaren 3 gün içerisinde diyor. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor. Doğru. C. İş yeri hekimleri meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları en yakın yataklı tedavi kurumuna sevk eder. Hayır arkadaşlar, en yakın yataklı tedavi kurumuna sevk etmiyorlar. Nereye sevk ediyorlar? Yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucularına sevk ediyorlar. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk ediyorlar. İşveren gerekli incelemeler yaparak meslek hastalıkları ilgili raporları düzenler. Dolayısıyla biz de yanlışı istiyordu. İşte yanlış burası arkadaşlar. Şöyle çarpıyı koyalım. İşveren gerekli inceleme yaparak meslek hastalıkları ilgili raporlar düzenler. Doğru. Yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. Dolayısıyla bizden yanlış istiyordu. Yanlışı Ceyhan'da yakalamış olduk. Yani iş yeri hekimlerinin vakaları en yakın yataklı hastane, yataklı tedavi kurumuna sevk etmesi gibi bir şey söz konusu değil. Yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucularına sevk edecekler ve bunlar da meslek hastalığı tanısı, ön tanısı koydukları vakalarda 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirecekler. 9. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iş kazası ve meslek hastalıklarının bildirimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2023 B sınıfı. A. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. B. İşveren sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildiren meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. C. İşveren şüpheli meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren en geç 10 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Bakınız arkadaşlar, şüpheli diye bir şey yok. Şüpheli diye bir şey yok. Dolayısıyla bir kere şunu söyleyeceğim. Hadi şüpheli olmasın, meslek hasta işveren mi bildirecek Sosyal Güvenlik Kurumu'na? Hayır. Dolayısıyla yetkilendirilmiş sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirecek. Dolayısıyla bu soru C şıkkı yanlış olduğunu görüyoruz. D. Yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. Bakınız bu kısımda doğru olduğunu gördük. Sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Evet arkadaşlar, sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal edilen iş kazalarını en geç 10 gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir diyoruz. Doğru. Dolayısıyla 9. soruda doğru cevabımız Ceyhan. 10. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iş kazaları ve meslek hastalık kayıt ve bildirimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlışın altını çizelim. Mayıs 2024 A sınıfına sorulmuş bir soru. 10. soru. A. İşveren bütün iş kazalarının kaydını tutar ve gerekli inceleme yaparak bunlarla ilgili raporlar düzenler. Doğru. B. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Doğru. C. İş yeri hekimleri meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Doğru. D. İş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan olaylar inceleyerek bunlarla ilgili raporları düzenler. Doğru. E. Sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı ön tanısı koyulan vakaları 3 iş günü içerisinde Sağlık Bakanlığı'na bildirir diyor. Hayır arkadaşlar, meslek hastalığı ön tanısı konulan vakalar 10 iş günü içinde nereye bildirilir? Sağlık Bakanlığı değil, Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilir diyoruz. Hatta en geç, şurayı da en geç diyelim. En geç 10 iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilir diyoruz. Dolayısıyla yanlış olan şıkkı Edirne'de yakalamış olduk. 10. soruda doğru cevabımız Edirne. 11. soruya bakalım. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanı zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlarla ilgili raporlar düzenlemek aşağıdakilerden hangisinin görev, yetki ve yükümlülükleri arasındadır diyor arkadaşlar. Bakınız hangisinin görev, yetki ve yükümlülükleri arasındadır? Aralık 2024'te iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline sorulmuş bir soru. Arkadaşlar kanun burada kimi yetkili kılıyor? İşvereni yetkili kılıyor. Dolayısıyla 11. soruda doğru cevabımız Edirne olduğunu görüyoruz. Madde 15 sağlık gözetimi ile ilgili sorulara baktığımızda 12. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre işin devamı süresince yapılacak sağlık gözetimi kapsamında çalışanların sağlık muayeneleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Mayıs 2019 A ve B sınıfına sorulmuş bir soru. A. Çalışanı ve işin niteliğine göre Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılır. <clears throat> Tekrar bakalım. Çalışanın ve işin niteliğine göre Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılır. Arkadaşlar sağlık muayeneleriyle ilgili sormuş. Bakınız bir de sağlık muayenesini Sosyal Güvenlik Kurumu mu yapıyor? Hayır. Geçtik. Yanlış.
B. Çalışanın ve işin niteliğine göre iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlık tarafından belli düzenli aralıklarla yapılır. Çalışanın ve işin niteliği ile iş yerinin tehlikeli sınıfına göre bakanlık tarafından belirlenen düzenli aralıklarla yapılır. Evet, doğru. Doğru. Bursa'da yakaladık. Doğru bir şık. Diğerlerine bir bakalım. C. İş yerinin tehlike sınıfına göre işverenin belirleyeceği düzenli aralıklarla yapılır. Hayır. Bakınız, iş yeri tehlike sınıfına göre, işverenin belirleyeceği aralıklar diyor. Hayır arkadaşlar. Yanlış. D. Çalışanın ve işin niteliğine göre Sosyal Sigortalar Yüksek Sağlık Kurulu tarafından yapılır. Hayır. E. Çalışanın ve işin niteliğine göre işçi sendikasının belirleyeceği düzenli aralıklarla yapılır. Hayır. Dolayısıyla arkadaşlar burada çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlık tarafından belirlenen düzenli aralıklarla yapılır diyoruz. Doğru cevabımız Bursa. Tabii buradaki bakanlıktan kastedilen bakanlık da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'dır. Onu da bilginize sunalım. 13. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre sağlık gözetimi uygulamaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2021 B sınıfı. A. İşe başlamadan önce işe uygun olduğunu belirten sağlık raporunu yalnızca çok tehlikeli işlerde çalışacaklarını alması gereklidir diyor. Hayır arkadaşlar, kanun hükmü bize yalnızca çok tehlikeli sınıf demiyor. Ne diyor? Bunun yanı sıra tehlikeli, tehlikeli sınıfı da katmış oluyor. Tehlikeli sınıfı da katmış oluyor. Dolayısıyla bakınız yanlışı Adana'da yakaladık. Diğerlerine bakalım. B. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet işverence karşılanır. Doğru. C. Çalışanların özel hayatı ve itibarının korunması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Doğru. D. İşin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla çalışanların sağlık gözetimi yapılmalıdır. Doğru. E. Çalışanların iş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırılmalarından sonra işe dönüşlerinde muayene talep etme hakkı vardır. Doğru. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış olan ifadeyi Adana'da yakalamış olduk. 13. soruda doğru cevap Adana. 14. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iş yerlerinde uygulanacak sağlık gözetimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2021 A sınıfına sorulmuş bir soru. A. Alınması gereken sağlık raporlarına itirazlar Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen hakim hastanelerine yapılır. Bakınız arkadaşlar, sağlık raporlarına itiraz Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen hakim hastanelerine yapılıyor. Doğru. B. Çalışanın özel hayatı ve itibarının korunması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Doğru. C. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet işverence karşılanır. Doğru. D. İşveren çalışanların iş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaştırılmalardan sonra işe dönüşlerinde çalışanın talep etmesi halinde sağlık muayeneleri yapılmasını sağlamak zorundadır. Doğru.
E. Sağlık muayeneleri işin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlikeli sınıfına göre Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen düzenli aralıklarla yapılır diyor. Arkadaşlar bakınız, sağlık muayenesi tamam. İşin devamı süresince çalışanı ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre Sağlık Bakanlığı mı belirleyecek bunu? Hayır. Bunu Sağlık Bakanlığı belirlemiyor arkadaşlar. Hani yönetmelik ne diyor? Bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla yapar diyor. Burada bakanlıktan kastedilir nedir? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'dır. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı ifadesi yanlış oldu. 14. soruda yanlışı Edirne'de yakalamış olduk. 15. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisinde işveren çalışanların sağlık muayene yapılmasını sağlamak zorunda değildir? Yine arkadaşlar ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru ama bunun şeyi yazmamışız. Herhangi bir yıl ve dönemini yazmamışız ama ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru. A. İlk işe girişlerde, B. İş değişikliğinde, C. Sağlık nedeni tekrarlanan işten uzaklaştırmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde, D. İşin devamı süresince bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla, E. Kullanan teknoloji değiştiğinde. Bakınız diyor ki işveren çalışanların sağlık muayenelerinin yapılmasını sağlamak zorunda değildir demiş arkadaşlar. Bakınız zorundadır, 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 zorunda değildir. Dolayısıyla 15. soruda doğru cevabımız Edirne. 16. soru. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre sağlık gözetimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mayıs 2023 A, B ve C sınıfına sorulmuş bir soru. A. İşveren çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik risklerini dikkate alarak sağlık gözetimine tabi tutulmasını sağlamak. Doğru. B. Sağlık gözetiminden doğan maliyet ve bu gözetimden kaynaklı her türlü ek maliyet çalışan tarafından karşılanır. Bakınız arkadaşlar, çalışan tarafından karşılanır diyor. Çalışan tarafından karşılanmaz. Kim tarafından karşılanır? İşveren tarafından karşılanır. Dolayısıyla yanlışı Bursa'da yakaladık. Diğerlerine bakalım. Sağlık muayenesi yaptıran çalışanın özel hayatı ve itibarının korunması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Doğru. D. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacaklar yapacakları işe uygun olduklarını belirten sağlık raporu olmadan işe başlatılamaz. Doğru. E. İşveren işin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla çalışanın sağlık muayenelerinin yapılmasını sağlamak zorundadır. Doğru. Dolayısıyla 16. soruda doğru cevabı arkadaşlar Bursa diyoruz. Ve 17. ve son soru.
Bu grupta sadece bu 17. soruyu ben hazırladım. Diğerleri ÖSYM'nin sorularıydı. Ve özellikle arkadaşlar bu soruya dikkat edelim. 1. ÇASMER, Çalışan Sağlık Merkezi, 2. Aile Hekimi, 3. Kamu Sağlık Hizmeti Sunucuları, 50'den az çalışan bulunan ve az tehlikeli iş yerlerinde 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında alınması gereken sağlık raporları yukarıdakilerden hangilerinden alınabilir diyor. Arkadaşlar bakınız, 50'den az çalışanı bulunan ve az tehlikeli olan iş yerlerinde ÇASMER'ler, aile hekimleri ve kamu sağlık hizmeti sunucuları sağlık raporları ne yapabilirler? Verebilirler. Dolayısıyla doğru cevabımız 17. soruda Edirne. Özellikle arkadaşlar 2024 yılında yönetmelik değişikliğiyle birlikte ÇASMER'ler kuruldu. Dolayısıyla bu ÇASMER'ler ile ilgili bir soru ya buradadır ya bir başka noktadadır. Mutlaka bekliyorum. Belki Mayıs ayında olmasa da Aralık ayında kesinlikle ÇASMER'lerle ilgili bir soru gelmesini büyük bir oranda tahmin ediyorum ya da düşünüyorum diyelim. Dolayısıyla bu ÇASMER'e de dikkat edelim. Bugün sizlere arkadaşlar 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'nun ikinci bölüm işveren ile çalışanların görev, yetki ve yükümlülüklerini kapsayan madde 14 ve madde 15 yükümlülüklerinden bahsettik. Bu yükümlülükle ilgili ağırlıklı olarak da ÖSYM'nin sorularını çözmüş olduk. Özellikle şunu da hissetmişsinizdir. Madde 14 ve madde 15 ÖSYM'nin oldukça sıklıkla soru sorduğu bir madde grubuymuş. Özellikle buralarda dikkat ediniz diyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.